Herkese merhaba arkadaşlar. Koronavirüsle mücadelede gözler Cumhurbaşkanlığı kabinesine çevrildi. Toplantı pazar günü yasaklarının kaldırılması, sokağa çıkma yasağı saatini ileri alınması gibi konuların gündeme gelmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabinede alınan kararları bu akşam kamuoyuna ilan edecek. Türkiye koronavirüs ile mücadelede yeni bir döneme girerken artan aşı sayılarıyla birlikte kademeli normalleşmede bazı tedbirlerin kaldırılması da gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan liderliğinde bugün gerçekleştirilmesi beklenen kabine toplantısında kademeli normalleşmede yeni adımların atılması da bekleniyor. Bakanlar Kurulu'na başkanlık edecek olan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın sunumu sonrasında kabinenin pandemiye dair alacağı kararları tüm Türkiye'ye ilan edecek. 1 Haziran'da yürürlüğe giren kademeli normalleşme ile sokağa çıkma kısıtlaması 22'den sonra olacak şekilde düzenlenmiş, pazar günleri ise tamamen kısıtlama kapsamında kalmıştı. Pazar günü sokağa çıkma kısıtlamasının devam edip etmeyeceği ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kabine toplantısının ardından yapacağı açıklamayla belli olacak. Hafta içi kısıtlamanın başlangıç saatinin ötelenmesi de seçenekler arasında bulunuyor. Maske zorunluluğu kalkacak mı? Artan aşılamayla birlikte açık alanlarda maske zorunluluğunun kaldırılması da gündeme geldi. Uzmanlar hızla devam eden aşılama sayesinde kısıtlamaların esnetileceği görüşünde. Yaz aylarının sonunda açık havada maske zorunluluğu kalkabilir. Kabine toplantısında bu konunun da gündeme gelmesi bekleniyor. Kafe, restoran, mağaza ve tüm dükkanların ruhsatlarında yazan saatler arasında çalışmasına izin verilmesi gündemde. AVM'lerin normal çalışma saatlerine dönmesi, belli yerlere aşı merkezleri açılması ve eczanelerde aşıya izin verilmesi konuşuluyor. Koronavirüsün ardından dünyayı etkisi altına almaya başlayan Delta varyantına karşı ise bazı kısıtlamaların devam etmesi, vatandaşın da yasaklar kalksa bile kişisel tedbiri uzun süre elden bırakmaması istenecek.